Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Seni ben pek çok pek çok severim.
Sen bir ana, sen bir baba. Her şey oldun artık bana. Okut, öğret ve nihayet, yurda yararlı insan et. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba.
Her şey oldun artık bana.
Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et.